Salvador Dali, bin dokuz yüz dört yılında İspanya'nın Katalonya bölgesinde doğmuştur. Dali, sürrealist sanatın önemli bir figürü olarak kabul edilir. Sanat kariyerine deneysel ve sürrealist çalışmalarla başlamıştır. Dali'nin eserleri, rüya dünyası, bilinçaltı ve gerçeküstü imgelerle doludur. Aynı zamanda performans sanatı ve sinema gibi farklı sanat alanlarında da çalışmalar yapmıştır. Dali, bin dokuz yüz seksen dokuz yılında İspanya'da hayatını kaybetmiştir. Ancak eserleri hala dünya genelinde büyük ilgi görmektedir ve sanat tarihinde önemli bir yere sahiptir. En ünlü eserlerin biri Belleğin Azmi, diğer bir adıyla Eriyen Saatler tablosudur. Tablo, bin dokuz yüz otuz bir yılında sürrealist hareketin önemli bir eseri olarak ortaya çıkmıştır. Bu tablo, Dali'nin sürrealist tarzının zirvesini temsil eder ve onun en ikonik eserlerinden biri olarak kabul edilir. Belleğin Azmi, zamanın geçiciliği, düşsel dünya ve bilinçaltı gibi temaları işleyerek izleyicileri büyüleyen bir eserdir. Eserinde dört adet saat bulunmaktadır. Birinin üzerinde sinek varken bir diğeri karıncalar tarafından sarılmıştır. Diğer iki saat ise biri insan yüzüne benzeyen objenin üstündedir, diğeri dalın üstünde durur. Bu semboller, zamanın geçiciliği, bellek ve rüya dünyasının karışımını temsil eder. Tablonun arka kısmında deniz kıyısı ve çıplak ağaçla sınırlanır. Bu doğal öğeler, zamansızlığın ve sonsuzluğun sembolleridir. Dali, zamanın geçiciliğiyle doğanın sürekliliğini karşılaştırarak bu temasını güçlendirir. Dali'nin Belleğin Azmi tablosu, sürrealizmin temel prensiplerini ifade eder. Kısaca aktarmak gerekirse insanın zaman karşısında gerçekliğini yitirip kaybetmesi resmedilmiştir. Dali'nin bu eseri, rüya dünyasının ve gerçeküstü imgelerin gücünü vurgular ve izleyiciye geleneksel algıları sorgulama fırsatı sunar. Bu nedenle, sürrealist sanatın önemli bir örneği olarak kabul edilir ve Dali'nin sanat kariyerinin zirvesini temsil eder.